Benim elimde bir sepet dolusu sürpriz yumurta ve balon var. Şimdi bunu bahçenin her yerine serpiştireceğim. Her yere dökeceğim ve Fatih Selim'le Yusuf'u çağıracağım. Hangisi daha çok balon yakalarsa, tutarsa, sepetine doldurursa o kazanacak. Bakın şöyle döküyorum, döküyorum yerlere. Bakın her yerde olacak şimdi. Döküyorum, döküyorum. Yerlere, yerlere, her yere. Böyle her yere dökeceğim. Bahçenin her yeri böyle bakın balonlarla dolacak. Şimdi bakalım bunları hangisi en çok toplarsa o kazanacak. Sayacağız sonra en son, tamam mı? Ben şimdi çocukları çağırmaya gidiyorum. Hadi. Çocuklar, size bir sürpriz hazırladım. Bu sepetleri sizin elinize verdim. Şimdi hızlıca gideceğiz. En çok balonu toplayan kazanacak. Bahçeye balonlar koydum. Çabuk olun. Acele edin. Çabuk koşturun, koşturun, koşturun. En çok toplayan kazanır. Hadi. Hadi Yusuf dolduruyor. Fatih Selim, Yusuf çok koydu. Sen daha çok koyamadın. Hadi. Hadi Fatih Selim, hadi. Yusuf anneciğim ikişer üçer koyuyorsun. Yusuf sen daha fazla topladın. Fatih Selim balonları da toplayacaksın. Sadece sürpriz yumurtaları değil. Hepsini toplayacaksın. O bilememiş. Ah yazık, o yüzden hepsini koyamamış. Yusuf <laughs> senin sepetin doldu. Anneciğim sen kazandın galiba bunu. Ama olsun, ikiniz de kazanmış oldunuz. Tamam mı?
Ben kazandım.
Bakayım, bakayım. Dolu. Yusuf'un sepeti dolu. Bakayım. Aa, Fatih Selim de çok fazla koymuş. İkiniz de çok fazla koymuşsunuz. Aferin size. Bakalım kaç tane almış Fatih Selim, bakar mısınız? Bir sürü almış. Hep totoları almış. Yusuf da kinder sürprizleri, balonları almış. Anneciğim sen daha fazla almışsın. Şimdi bir tane yumurta açabilirsiniz.
De?
Sen de çok fazla almışsın. İkiniz de çok almışsınız.
Ama bende mavi yok. Mavi olmuyor.
Mavi balon mu almamışsın sen? Olsun, tamam, mavi balon olmasa da olur. Bir tanesini açabilirsiniz. Sen Toto'yu mu açacaksın Fatih Selim?
Hayır. Ben de bunu.
Evet, Yusuf da sürpriz yumurtayı açacak.
O Toto.
Sende yok mu aynısı? Tamam Fatih Selim, Yusuf'tan alırız bir tane. Bundan istiyormuş. Al bunu alabilirsin. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, bir tane alabilirsin ondan.
Evet.
Şimdi paylaşın böyle. Paylaşarak kardeş kardeş oynayın. Aferin size.
Benimki de büyük. Ama
Bir şey olmaz anneciğim.
ne olacak bu? Buraya koyalım.
Heh, koy oraya, ben alırım oradan onu. Bak sepete koyuyoruz. Sonra atarız çöpe bunları. Aç bakalım onu Fatih Selim. Sıkıyor sıkıyor açamıyor. Yusuf yardım etsene Fatih Selim'e.
Ben açayım mı?
Yiyeceksin. Isırarak çıkacak zaten ortaya.
Heh, bak oldu.
Gördün mü?
Isırarak açıldı.
Ne Toto gelmiş.
Bir tane mi Toto gelmiş sana? <laughs>
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6.
O neymiş?
Bir tane bir şey.
Robot.
Baba.
Robot mu? Ne çıkacak acaba? Sen açmadın. Hadi. Aç bakalım sen de yumurtanı. Biraz daha aç. Heh, yer açsın yumurtayı açabilmek için. Bir sürü topladınız balonlar, sürpriz yumurtalar. Anneciğim nasılmış o?
Bak.
Aa, değişik bir robotmuş o. Farklı. Bakalım Fatih Selim'inkinden ne çıkacak?
Yapışkanını yapıştırdım. Ben yapışkanını.
Aa, değişik bir şey çıkıyor Fatih Selim. Bu neymiş böyle ipler falan var içinde.
İp, ip, ba.
Aa, bir dakika şöyle koyalım bir. Bir bakayım kağıdında ne varmış merak ettim. Bu neymiş? Aa, köpek çıkmış. <laughs> Fatih Selim sana köpek çıkmış. Bak şu beyaz köpek gördün mü?
Bakayım.
Bak anneciğim çok güzel bir köpek çıkmış.
Aa.
Fatih Selim'e köpek, Yusuf'a da robot çıktı. Çok güzel. Çok eğlendik. Böyle oyunlar oynamaya devam edeceğiz çocuklar. Kanalımıza abone olun, beğeni atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Fatih Selim bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Bay bay.